Değerli dostlar, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Artık biliyorsunuz biz sürekli aynı şeyi söylüyoruz. Kalbinizi sevin diyoruz. Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile kalbinizi sevin diyoruz. Bugün de güzel bir konu başlığı sizin için hazırladım. Bugün de kamera arkasında yine Soner var. Label Grup stüdyolarındayız ve bugün depresyon başlığını konuşmak istedim. Gerçekten sık gözlenen bir hastalık. Depresyon kalbi nasıl etkiler? Yani bugünkü konu başlığımız bu. Çok sık gözlenen aslında depresyon da çok sık gözlenen bir hastalık. Kalp hastalıkları da çok sık gözlenen bir hastalık ve maalesef bunlar birbirlerini besliyorlar. Yani kalp hastalığı depresyonu besliyor, depresyon kalp hastalığını besliyor, hastalığı daha da kötüleştiriyor ve ne yapıyor? Bir kısır döngüye insanı sokuyor maalesef. Peki nedir depresyon? Yani depresyon biliyorsunuz bir ruhsal hastalık, bir duygu durum bozukluğu. Hani herkes depresyondayım der. Yani bir zamanlar öyle bir şarkı vardı. Hani depresyondayım, unutuldum, sevdiğimden ayrıldım, çok yalnızdım gibi bir... Herkes bir dönem o şarkıyı söylüyordu. Yani tabii böyle insanları depresyona sokacak şarkılardan da uzak kalmak lazım. Yani böyle modu düşürecek şarkılardan uzak kalmak lazım. Gerçekten depresyon Türkiye'de her on kişiden bir kişide gözleniyor. Ve bu dediğim olay tedavi gerektiren bir depresyon olayı. Ve ona bakarsanız depresyon belirtileri ise hemen hemen herkeste gözleniyor. Peki depresyon kendini nasıl gösteriyor? Hani bakıldığında bir isteksizlik, mesela depresyon belirtisi olabilir. İsteksizlik, uyku, uykusuzluk, yani uykunuz düzenliyken birden düzensiz hale geldi. Bir şeyler yapmama isteği, böyle yalnız kalma isteği, sosyalleşmeden uzak kalmak, biriyle görüşmeden uzak kalmak, böyle kişisel bakıma, giyim kuşama çok önem vermemek, aman ne olacak gibilerinden bakıldığında. İşte ev düzenini aksatmak, etmek gibi. Onun dışında kendisini böyle değersiz hissetmek, yani hani bakıldığında yaşamdan tat almamak, yaşıyorum ama niye yaşıyorum gibilerinden düşüncelere kapılmak. Gülümsemeyi, hatta kahkaha atmayı unutmak, sürekli böyle yüzün asık olması, bir yüzün donuk olması bakıldığında böyle hareketlerde yavaşlama, konuşmada yavaşlama vesaire. Aslına bakarsanız bunların hepsi bir depresyon belirtisi olabilir. Ki bu şikayetlerden birkaçı bir aradaysa depresyonda olma ihtimaliniz yüksektir. O zaman ne yapmak lazım? Bir hekimden yardım almak lazım. Peki bu depresyon, bu şikayetler kalbi nasıl etkiliyor? Şöyle bir sıkıntı yapıyor depresyon. Depresyon oluşan kişilerde maalesef vücutta ciddi bir e, duygu durum bozukluğuyla beraber oluşan bir durum var. Ve bunda ne oluyor biliyor musunuz?
Vücuttaki iltihabi reaksiyonlar bir miktar artıyor ve stres hormonları artıyor vücutta. Bu stres hormonları ne yapıyor? Damarlara saldırıyor. Damarların üzerinde, kalp damarlarının üzerindeki yük artıyor ve ne yapıyor? Maalesef kalp damar hastalığı gelişme riskini ikiye katlıyor. Yani siz uzun süreli depresyonunuz varsa sizin kalp krizi geçirme riskiniz, kalp hastalığı gelişim riski diğer depresyonda olmayanlara göre iki kat daha fazla. Hani bazı kişiler depresyon ilacı kullanıyor. Biliyorsunuz artık ağrı kesicilerden daha çok depresyon ilacı kullanıyor. S S R I diyoruz, serotonin geri alım inhibitörleri. Piyasada çok var. Cipram'ı var, Cipralex'i var, Lustral'ı var, Paxil'i var. Var da var yani bakıldığında. Yani böyle bir ağrı kesici gibi atılıyor. Hani insanlar soruyorsun ne, ne kadar süredir kullanıyorsun? Diyor ki mesela ya ben on on beş yıldır kullanıyorum. Yani on on beş yıldır kullanıyorsanız ve depresyondaysanız demek ki kalp hastalığının gelişme riski çok yüksek. Belki de kalp hastalığı gelişmiş, bu kişi farkında değil. Yani uzun süreli depresyonda olan kişiler o nedenle bir gizli kalp hastalığı var mı yok mu mutlaka ve mutlaka kardiyolojiye, bir kalp doktoruna muayene olmaları lazım. Diğer bir noktada şu var. Eğer depresyonunuz varsa ve kalp hastasıysanız, kalp krizi geçirmişseniz, ciddi depresyondaysanız önünüzdeki beş yıl içerisinde sizin maalesef ölüm riskiniz depresyonda olmayanlara göre daha yüksek. Hatta iki üç kat daha yüksek. Bu nedenle kalp hastası olanlarda kalp hastalığının tedavisi kadar depresyon tedavisi de çok ama çok önemli. Bu konuya da mutlaka dikkat etmek lazım. Diğer noktada şu var, hani biz dedik ya depresyon ve kalp hastalığı birbirini besliyor. Peki kalp hastalığı depresyonu nasıl besliyor? Kalp hastalığı şöyle besliyor. Siz bir kalp krizi geçirdiniz. O zamana kadar bir kalp hastalığınız yoktu. Kalp hastalığı oluştu. Balon stent uygulandı ya da bypass oldunuz. Özellikle bypass sonrası daha fazla. Nereden bakarsanız kişilerin yarıya yakınında depresyon belirtileri oluşuyor ve bu depresyon ciddi bir majör depresyon dediğimiz tedavi gerektirecek bir depresyona dönüşebiliyor. Ne oldu? Burada da hiç yokken oluşan, ortaya çıkan bir kalp hastalığı, kalp krizi olabilir, balon stent işlemi, bypass işlemi depresyonu tetikledi. Az önce de dedik depresyon ne yapıyor? Depresyon kalp hastalığı olanlarda ömrü kısaltıyor. Ölüm riskini arttırıyor. Ne oldu? Birbirlerini beslemeye başladılar. O zaman ne yapacağız? Hemen bu kısır döngüyü kırmamız lazım. Ve burada tabii ki kimler birlikte çalışacak? Kardiyolog, kardiyolog, psikiyatrist ve psikolog birlikte çalışacaklar. Ve ne yapacaklar? Depresyonu ezecekler. Depresyonun belirtilerini yok edecekler ve ondan sonrasında da ne olacak? Bu kalp hastalığı zaten ilerlemeye çok meyilli bir hastalık, üstüne sürekli koymaya çalışan bir hastalık. Depresyonun etkisini biz yok etmiş olacağız. Tabii şöyle bir nokta var günümüzde. Hani depresyonda olduğunu düşünenler şöyle yapıyor hemen. Hani git Git şu depresyon ilacını al, kullan. İlaçları alıyorlar, düzenli kullanmıyorlar, etmiyorlar. Yani depresyon tedavisi ilaçtan, yani sadece ilaçla depresyon tedavisi olmaz. Burada ne var? Yani bakıldığında mutlaka bir psikolog desteği de lazım. Hani bakıldığında yaşamsal destek lazım. Yani al bu ilacı kullan. Kişi altı ay ilacı kullanıyor. İlacı kullandım ama bilmiyorum. Çok fark etmedi. Yani depresyonda olan kişilere tedavi başladığınızda bu tedaviden fayda gördü mü, görmedi mi? Depresyon belirtileri kayboldu mu, olmadı mı? Depresyondan çıktı mı? Bunu da takip etmek lazım. Tabii burada sadece olay hekimin üzerine düşmüyor. Çünkü hekim öneriyor ama kişi bir şekilde hekime gelmediğinde ne oluyor? İpler kopuyor. Burada depresyonda olan kişinin ve depresyondaki kişinin etrafındaki arkadaş ve aile çevresinde önemi var. Yani kişiyi mutlaka hekim kontrolünde tutması lazım. Tabii depresyon dedik, kalp krizi risklerini arttırıyor diyor. Depresyonun diğer arttırdığı kalp hastalığı da ritim bozuklukları, çarpıntı. Gerçekten hani çarpıntı çok sık gözlenen bir e, şikayet diyelim. Kalbin hızlı bir şekilde atması ve özellikle e, ciddi bir depresyon durumu olanlarda bu çarpıntıyla beraber ritim bozuklukları, kalbin kulakçığından kaynaklanan ritim bozuklukları, özellikle ekstrasistol dediğimiz kulakçık ve karıncıklardan kaynaklanan ek atımlar, düzensiz atımlar, daha ileri yaşlarda atrial fibrilasyon dediğimiz düzensiz atımlar, bunlar daha sık gözleniyor. Bunlar daha sık gözleniyor. Yani neyi gördük? Depresyon kalp krizi riskini arttırıyor, damar sertliğini arttırıyor, ritim bozukluğunu arttırıyor. Diğer bir nokta ne yapıyor depresyon? Kalp yetersizliğindeki şikayetleri de arttırıyor. Yani kalp yetersizliği zaten mücadelesi çok zor olan bir hastalık. Kişi depresyondaysa bu kalp hastası, kalp yetersizliğinde nefes darlığı şikayeti baş etmek çok zor oluyor. Hani bakıyorsunuz hastanın ödemi kaybolmuş, bakıyorsunuz kalp kasılması birazcık toparlamış, kalp içi basınçlar azalmış, işte kan değerleri toparlamış ama kişinin nefes darlığı geçmiyor. Burada gerçekten hani bir depresyon var mı yok mu? Onu mutlaka sorgulamak lazım. Nasıl sorgulayacağız? Az önce bahsettiğim şikayetlerle. Hani kişi hayattan beklentisi nedir? Yani hayattan keyif alıyor mu? Mutlu mu? Değil mi? Davranışları neyi gösteriyor? Kendisine özen gösteriyor mu? Yaşam sevinci var mı? Yok mu? Gülümsüyor mu? Vesaire. Göz teması var mı? Yok mu? Kişi sürekli yalnız kalmak istiyorsa, toplumdan uzaklaşmaya çalışmaya, çalışma gayreti varsa bu kişide depresyon olayı çok yüksektir. Hele ki kişi kendini çok değersiz hissediyorsa, bu dünya benden daha iyi olur, ben bensiz daha iyi olur diye bir düşünceye kapılmışsa bu tür durumda hiç vakit kaybetmeden mutlaka bir hekim desteği almak lazım ki depresyon hemen tedavi edelim. Çünkü şu var, depresyonu başlangıçta yakaladığınızda gerçekten depresyon tedavisi tedaviye davranışsal ve gerekiyorsa ilaç tedavisine iyi cevap veriyor ve kişi çabuk toparlıyor. Ama iyice depresyon ilerleyip derinleştiğinde gerçekten kişiyi toparlamak çok ama çok zor oluyor.
Bu şekilde bugünkü programımızda sonlandırmak istiyorum. Depresyon kalbi nasıl etkiliyor? Maalesef depresyon kalbi kötü etkiliyor. Kalp hastalığı da depresyonu daha da arttırıyor. Birbirlerini besleyen hastalıklar, o açıdan depresyon belirtileriniz, şikayetleriniz varsa mutlaka ve mutlaka bir yardım isteyin, profesyonel yardım isteyin. Unutmayın, Türkiye'de her on kişiden bir kişi tedavi gerektiren depresyon şikayetleriyle yaşamaya çalışıyor. Ama diğer taraftan da depresyon belirtileri hemen hemen herkes yaşıyor. Kiminin yaşantısını etkiliyor, kimisinin yaşantısını etkilemiyor. Ama yaşantınızı sorgulayın. Depresyonda olduğunuzu düşünüyorsanız, yaşamdan tat almıyorsanız, çevreniz sizin için ya bu kişi çok değişti, kendisine bakmaz oldu vesaire, suratsız oldu, işte ondan sonra sinirli bir yapıya büründü vesaire gibi olmadık şeyler söylüyorsa o zaman kendinizi bir değerlendirin. Depresyonun tam ortasında olabilirsiniz. Ve depresyondan kendi başınıza çıkmakta hiç de kolay olmuyor. Mutlaka ve mutlaka profesyonel yardım alın diyoruz. Evet, bir sonraki Kalbini Sev programında yine görüşelim diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Özellikle YouTube kanalımızda gelen gerçekten e, yorumlar beni oldukça mutlu ediyor. Çok programımız var. Gerçekten çok eğitici programlar var. Bunları çevrenize paylaşmanız kişilerin sağlıklı yaşam için çok önemli. Yorumlarınızı yapın ve mümkün oldukça ben de bu yorumlara, sorulara cevap vermeye de çalışıyorum. Sonraki programda yine birlikte olalım diyorum. Hoşça kalın.